Evet sevgili arkadaşlar, bize klasik bir dünya haritası vermiş. Ne diyor? Yukarıdaki haritada numaralandırılmış alanların hangilerinde nüfus yoğunluğu daha fazladır? Nerede nüfusun fazla olduğunu soruyor. Hemen tak diye buldun zaten Hindistan, Bangladeş bölgesini arkadaşlar. Yani burası Hindistan, Bangladeş, Çin'in olduğu alan, yani Güneydoğu Asya, burası nüfusun yoğun olduğu yer. Tamam. Dedin ki hemen üç olmayanları eleyeyim şöyle, hop eledim. Tamam. Şimdi geldik buraya. Amerika. Dedin ki burası Amerika. Evet, Amerika yoğun nüfusludur dedin. Lakin bakın Amerika'daki yoğun nüfusun olduğu alanlar şu bölgelerde. Özür dilerim. Tam şu Los Angeles taraflarında yer alır arkadaşlar. O yüzden e, burada bir değil. Tamam. Devam edelim. Nüfusun yoğun olduğu yer mesela Batı Avrupa ifadesini kullanabilirsiniz. Şurada Sao Paulo'nun olduğu alan e, diyebilirsiniz arkadaşlar. Yine Güney e, ama Güney Afrika ifadesini kullanabilirsiniz ki ikinin bulunduğu yerde neresi var? Nijerya var. Ve burası aynı zamanda Gine Körfezi diye geçer. Unutmayın. Burası dünyada nüfusun yoğun olduğu yerler arasındadır. Ve son olarak da mesela Avustralya şöyle kıyı kesimleri e, biraz yoğunluk diyebiliriz sevgili arkadaşlar buraya. O zaman burada doğru cevabım ne oldu? D seçeneği iki ve üç olmuş oldu. Benim takip etmeyi unutmayın.